Merhaba değerli severler. Sizlere <laughs> sürpriz çıktı. <laughs> Çıtaların arasında. Evet, sen neredesin ya? He? Bayağıdır görüşmüyoruz. He, gelmedin misafirliğe. Acıktın mı? Tamam, ben seni şimdi yedireceğim. Çita çakıyorum. Tabii ki bahar hazırlığı son hızla devam ediyor. Değerli takipçilerim. Şöyle çakmış olduğumuz çıtalar tellenmeyi bekliyor. Hazırlar. Sadece tellenip ve mumlanacak. Tabii havalar birkaç gündür yağışlı. Güzel havalarda arılarımıza baktık. Stoklar azalanlara stok takviyesi yaptık. Keklerini verdik, şuruplarını verdik, vitaminli şuruplarını verdik. Şimdi havaları bozuk. Yeniden havanın açmasını bekliyor arılar. Biz de o fırsatı değerlendirip çita çakıyoruz tabii ki. Şöyle yapmış olduğum çita çakma aparatı diyelim, tezgahı diyelim, ne derseniz deyin. Şöyle kafamda tasarlamış olduğum kattan bir çita çakma tezgahı yaptım. Biliyorsunuz çita çakmak meşakkatli bir iş. İnsanı oyalayan bir iş. Arısı çok olanlar için 1000, 2000, 3000 sayısı belli olmuyor yani. En az her yıl çakması gerekiyor. Yeniden çita hazırlaması gerekiyor. Ben de tabii ki her yıl olduğu gibi çita hazırlığını yapıyorum. Çünkü elimde çita kalmıyor. Hem arı satışım olduğu için hem de arıları çoğalttığım için elimde fazla çita kalmıyor. Ve her yıl yeniden en az 1000, 2000 çita yapıyorum. Ağaçlarımızı biçtirdik. Ağaçlarımızı kendimiz ıhlamurdan yaptırıyoruz değerli severler. Özel olarak sadece ıhlamurdan yaptırıyorum. Ihlamur ağacı güzel, çakılması kolay, işlenmesi kolay, patlamıyor. Tellenmesi kolay. Yumuşak bir ağaç. Ben bunu tercih ediyorum. Siz artık hangisini tercih edersiniz. Ha, bana sorarsanız hangisini önerirsin derseniz bir arıcı olarak kesinlikle ıhlamur ağacı derim. Kovanda olsun, çitada olsun ben ıhlamur ağacını de tercih ediyorum. Hem güzel, temiz bir ağaç. Usta da ellerine sağlık. Çok güzel yaptı. Şöyle bir çakma aparatı yaptım. Tabi altları çakmıyoruz. Yani çıtanın altlarını bu aparatta çakmıyoruz. Önemli olan zaten üstleri. Şöyle göstermek istiyorum. Bir tarafını çaktım, bir tarafını çakmadım. Şöyle aparatımız, birkaç tane çıkaracağım. Ben çakıyordum. Dedim ki hadi takipçilerim için kısa bir video çekeyim. Şöyle aparatımız içine doldurdum ben yan çıtaları. Buradan alıp alıp hemen çakıyorum. Şöyle Şöyle yerler var değerli severler. Şunu çıkarayım. Şunu çıkaracağım. Şunlar zaten çakıldılar. Bunlar tamam. Şöyle iki taraflı çakıyorum. İki çivi atıyorum. Sonra şunları şuradaki sabitleme çivilerinden şu altları bu tezgahın içine şöyle dikliyorum. Değerli severler. Hemen bu üstleri çaktıktan sonra da altlara geçiyorum. Ondan sonra işi bitiyor çıtanın. Şöyle yerleri var. Yerler yaptım ben. Bu yerleri ben kafamda tasarladım değerli severler. İnternetten baktım bazı videolara. Oradan da tabii fikir aldım. Nerede ya, nasıl yapabilirim? Dedim kovanımı en iyisi bir katımı ben çıta çakma aparatını dönüştüreyim. Şöyle araya bölme şeyleri attım. Çıtaların rahat girebileceği için 7 çıtalı bir çakma aparatımız bu. Şu aradaki ara bölme çıtalarını yüksek yaptım. Şöyle neden diyeceksiniz? Onun da tabii ki sebebi var. Onu da sizlere bahsedeceğim. Şöyle çıta koyduğun zaman şöyle birbirine çıtalar kayma yapmasın. Şöyle yerinde kalsın. Yani buradan öteki çıtanın üzerine geçmesin diye şöyle bir yüksek yaptım yani ara çıtalarını, güzel oldu. Böyle koyuyorsun. Altı da yükselttim. Altı da şöyle, altta şu çıtalar şeyin tabanına tam oturduğu zaman şuradan aşağıya düşüyordu. Tabii ki şu seviyede şu seviyeye geliyordu. Şu çıtaları da yükseltmek için araya şuraya kalın bir tahta attım ve bunları şu sınırdan bu seviyeye çektim yani. Şuraya çektim ki burada rahat çakılsın diye. Buraya değmesin üst çıta. Onun için alta bir kalın bir çıta, yükseltme çıtası çaktım. Bu kadara. Şu çıtalar hep alt çıtalardan oluşuyor. Şunları hep alt çıtalardan kestim. Fazlalıktı bunlar zaten. Bunlar da yan işte ne de yani aradaki boşluğu düzenlemek için de bu çıtaları da böyle kuşak gibi attım. Değerli takipçilerim, böyle bir çakma sistemi yaptım. Dolduruyorum. 7 çıta dolduruyorum. Hemen üstleri çakıyorum. İstersen hep üstleri çakıyorsun, çakıyorsun. En son Altlara geçiyorsun. İstersen 7 çıtanın üstünü çak. Ondan sonra da altını çak, koy kenara. Nasıl istersen öyle yap. Kolay oldu. Gerçekten çita çakmak çok basit oldu. İstersen ayakta yap. İstersen bir tabureye otur. Taburede yap. İstersen eve al aleti, evde yap. Ne yaparsan yap. Yani alet. Güzelce boyayacağım şeyimi. Belki ileriki yıllarda bunu eşime demir olanı İnşallah ufak bir atölye kurmaya niyetimiz var. Orada ayaklı böyle ayakta çakabilecek şekilde zımbayla çakılacak bir şekilde yapacağız. Hem altları internette gördüm, bir demirden yapmışlar. Güzel bir sistem. Onu beğendim. İnşallah zımbayla, yani tabanca çivi mi diyorlar, ne halt diyorsalar onlar hem üstleri hem yanları hiç şey yapmadan çıtaları oturturdun mu çakacaksın, gideceksin inşallah. Bunu eşim yapacak inşallah. O demirci işi, o demirden o anlar. Bunu ben yaptım. O da onu da o yapsın. İnşallah atölyeye kurduğumu onu da paylaşırım sizlerle. Böyle bir çakma aparatı yaptım. Böyle diziyorsunuz. Ağacımız kurutulmuş değerli severler. Kesinlikle kurutulmuş ağaçtan olacak. Yoksa kurutulmamış ağacı biçerseniz kururken, işte yaptığınız zaman kururken hep yamulmalar olur. O yüzden hiç hoş olmaz. Kesinlikle açın ağacınızı, kurutun ya da kuru alın. Fırınlanmış alın. Biz bunu özellikle aldık. Yaş aldık. Ama usta onu biçti ve kereste haline getirip kuruttu. Kurumasını bekledik zaten bu zamana. Yoksa çok daha bu çıtaların işi tamamdı. Yani şöyle ortalıyoruz çıtalarımızı şöyle. Yanaklardan sağa sola olmayacak. Tam ortada olacak ki kovana koyduğumuz zaman da düzgün dursun. Yani şöyle bir taraflı çakılmayacak. Yani çıtalar, kulaklar ortalı olacak. Yani şöyle ortalı olacak. İki tarafında aynı olacak. Böyle sabitliyorsunuz. Birer çivi ata ata gidiyorsunuz. Ondan sonra ikinci çivilere geçiyorsunuz. Değerli severler. Böyle bayağı çaktık. Çıtalarımız mumlanmayı bekliyor. Artık telleyecek. Artık eşim telleme işlemine geçeceğiz. Tabii ben de tellerim. O teller, ben mumlarım, öyle gider. Yani böyle hazır bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz çıtalarımızı. Çünkü çıta vermeye başladık mı biliyorsun ben sıkıştırılmış arıyla kışlatıyorum ve ben Mart ayında yoğun bir şekilde çıta vermeye başlıyorum arılarıma. İnşallah onu da çekimlerden sizlere paylaşırım. Geçen sene Mart'ın ilk haftası arı ham petek vermeye başlamıştım. Ki bu sene kabarmış peteğim fazla yok. 200 tane falan var. Onları kullanacağım. Onlar da birer sefere anca gidiyor. Yani iki sefer veremiyorum. Birer çıta veriyorum. Diğer gruba ikinci çıtayı yarım veriyorum. Yarısını anca verebiliyorum. Bitiyor. Çıtalara gelince değerli severler, onlar için de size kısa bir video çekeceğim ve önemli bir video çekeceğim. Sonuç almadan sizlerle paylaşmak istemedim. Çıta saklamak artık çok kolay. Kullandığım bir ilaç demeyeyim, koruyucu diyelim. Gerçekten etkili oldu. Sıcak böyle yani 30 derecelerde sıcaklarda aldığım çıtaları hemen alıp mumladım. Ondan evet, cami hoparlörümüzde arıza vardı. Onu deneme yapıyorlar. Onunla alakalı size güzel bir video çekeceğim en kısa zamanda. Belki yarın çekerim. Kanala ne zaman atarım bilmiyorum ama mumlar tertemiz değerli severler. Yani baktığım kadarıyla en üstteki kata baktım. Özellikle mumlu ve ballı çıtalar koydum. Bakalım bunlara güve girecek mi diye hiçbirine girmemiş. İlk baktığım katlarda hiçbir sorun yok değerli severler. Bakalım altlarda çıkar mı? Zannetmiyorum çünkü ballılarda çıkmadıysa boşlarda hiç olmaz. Bir de ilaçsız koyduğumuz bir grup var. Bir 100 tane de onlar ham petekti yani hafif kabartılmış, çoğu kabartılmamış ham petekti. Onlara da hiç bakmadım. İnşallah o çekimde de onlara bakacağım. İnşallah onlarla alakalı size bir video çekimi yapacağım. Eğer ki yani ben sonuç aldım. Eğer yani altlarda da bir şey yoksa biz güve ilacını bulduk sayılır. Yani biz bulmadık. Bulan bulmuş. İnşallah uygulayacağız. Bunu da bana Veysel amca verdi. Ayşe kullan dedi, bir bakalım dedi, güve olacak mı? Bana birisi tavsiye etti dedi. Ver dedi. Ben hiç kullanmadım dedi. Sen bir kullan bakalım dedim. Fayda görürsek seneye çıtalarımızı bundan saklarız dedi kışa. İnşallah Baktığım kadarıyla sonuç aldık. Sonuç aldık. İnşallah sizlerle paylaşacağım o çıtalarımı. Evet, fazla uzun video olmasını istiyorum. Böyle sizlerle paylaşmak istedim. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yeni videolar için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın değerli arı severler, değerli takipçilerim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.